Bildiğimiz gibi 2011 yılında Van'da önemli bir deprem oldu. Oldukça fazla can kaybı, hasar oldu. Hemen arkasından Erciş'te bir deprem oldu. Bugün olan deprem de yine Erciş'te. 1941'de de aynı bölgede 5.6 büyüklüğünde bir deprem olmuş ve önemli bir hasar vermişti. Güneydoğu Anadolu bölgesi sıkışan bir bölge. Ve zaman zaman bu tür depremlerle sarsılıyor. Demin söylediğim gibi 2011 ve 1941'de de yine benzeri şekilde önemli hasar ortaya çıkaran bir bölge. Dolayısıyla bölgenin yapısı gereği zaman zaman bu tür depremleri yaşıyoruz. Derinliği çok fazla değil, 9 kilometre olarak veriliyor Avrupa Sismoloji Birliği tarafından. Bu da yüzeyde biraz şiddetli hissedilmesine neden olur. Ama 4.7 olağan koşullarda hasar yaratmasını beklediğimiz bir deprem değil. Umarım ciddi bir hasar söz konusu değildir.
Bölgeden aldığımız ilk bilgilere göre şu anda bir hasar bildirimi yok Sayın Tüysüz. Bunu ifade edelim. Şu anda elimize bölgeden aldığımız ilk bilgiler doğrultusunda bunu ifade edebiliriz ama tabii ilerleyen dakikalar ne gösterir bilinmez. Şimdi ben Kandilli Rasathanesi'nin sayfasına da bakıyorum.
Evet.
Orada da Van Ermişler şeklinde belirtiliyor. Yine 4.7 büyüklük, derinlik 5 kilometre olarak ifade ediliyor. Bunlar yani aslında aynı deprem mi, farklı noktalar mı?
Tabii tabii. Hayır, bir tane Erciş'te olan bir deprem var. Tuşba doğru değil, Erciş'te olmuş deprem.
Erciş'te oldu bu deprem. Yani çünkü farklı kaynaklar, farklı büyüklükler, farklı derinlikler açıklayabiliyor.
Evet, evet.
Bunu önceki depremlerde de, en son İzmir depreminde de gördük.
Evet.
Burada aslında 5 kilometre derinlikte yer alıyor ama 9 kilometreyi mi baz almak lazım?
Evet, yani derinlikler biraz tutarsızlık derinlik açısından normaldir. Özellikle çok büyük bir deprem olmadığı müddetçe. Ama işte verilen derinlik herhalde birkaç saat içerisinde bir takım düzeltmelere de gidilebilir. Ama büyüklük olarak 4.7 gerek Avrupa Sismoloji Birliği'nin gerek AFAD'ın verdiği değerler 4.7 olarak görülüyor.
Peki Profesör Doktor Okan Tüysüz'le Van Erciş'te meydana gelen 4.7 büyüklüğündeki depremi değerlendirdik.